Oh. Ayranlar suda buz gibi ol olmuşlar maşallah maşallah maşallah. Görüyorsunuz abi. Direkt kaynak suyu buz gibi.
Yok yok gitti o. O da arkadan dayandı.
Şimdi hoca Allahu Ekber dedi.
Ama bu güzel kaynadı. Bu yeni kaynıyor daha.
Pilavı salacaklar. Değil mi? Ustam.
Şimdi alabilir.
Ezanla salınca daha bereketli oluyor o zaman.
Getir abi bulgurunu salalım. Alır, alırız malırız dersek kalır öylece.
Yok, yok. Yok, yok, yok. Bismillahirrahmanirrahim.
Ezanla beraber besmeleleri.
Ya Allah ya.
Kaldır az daha kaldır. Esiyor rüzgar. Evet. Heh. Bunlar oraya koysun. Bunlar şu an
Yakup bu Karacahisar köyünün bu pilavı.
Aynen öyle. Ezanla yapıyorsunuz değil mi? Daha bereketli olsun diye o zaman.
Efendim ayarımız öyle. Şimdi bunu indiririz, bunun yağını döktük derken öbürünü pişiririz derken vatandaş gelir.
namazcı gelene kadar şişecek bulgur birazcık. Demini alacak.
Tavını alacak yani.
Tabii aynen öyle.
Namaz çıkışı.
Bir dik bakayım.
Evet, bu ne oluyor şimdi?
O kararı. Ayarı.
İlmini söyleyin de biz de bilelim ya.
Ayarı, ayarı.
Nasıl oluyor iş?
Kepçe dikeldiği zaman bulgur ayarı tam tutuyor.
Dikeldi miydi? Tamam.
Ha, dikelecek.
Devrildiği zaman biraz daha istiyor. Sulu demek.
Ha. Yani pilavı döktüğümüzde kepçeyi koyuyoruz.
Ayarı bu yani.
Diklemesine bakın düşüyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Biraz daha bulgur lazım. Gördüğünüz gibi hemen takviye. Her şeyin bir ilmi var. Hoca ustalarla.
Az daha mı döksek bilmem inşallah bu kadar. Şimdi bir daha bakalım biz buna.
Evet.
Yeter. Yeter. Birkaç kere yapalım. Pişecek daha. Pişecek o. Haydi başlayalım. Ne, ne bileyim.